Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kars'a gidiyoruz. Orada Ani Harabesi'ne gitmek istiyoruz. Oradaki Ani Harabesi'ni çok merak ediyoruz. Direkt Ermenistan sınırında. Ee, çok tarihi bir yer. Mükemmel bir tarihi eserler var orada. Orada camiler, e, işte camiler, eski kiliseler, aklıma gelmedi eski kiliseler. <laughs> Eski kiliseler falan. Kars uçuşumuz başladı. Şu anda e, Karadeniz tarafındayız. Acil çıkış tarafına verdiler bizi. Gayet konforlu. Ayaklarımızı uzatıyoruz. Gayet güzel. Güzel oldu bu. Kes zaten e, on beş dakika falan. Bayağı bir yakın yani. Havalimanına Kars. Yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım.
İnanılmaz soğuk burası gerçekten hani.
Evet. Şu anki duygularını söyler misin? Şu anda içinden ne geçiyorsa söyle, tamam mı? Ya gerçekten şu anda bir vlogda.
Yani eldiven aldım diyeni aldım diye düşünüyorum. Ya ellerimi böyle bir tutsa kırılacak, kesilecek sanki o derece yani. Çok soğuk.
Şu anda saatime bakıyorum. Eksi on iki derece arkadaşlar. Şu anda hissedilen eksi on iki derece.
Ama şöyle bir şey de var.
Geberiyoruz yani. <laughs>
Ya efsane bir manzarası var. Efsane. Çok beğendim ya.
Değil mi?
Ben donuyorum ama bu manzaradan kendimi alamıyorum.
Evet. Şöyle göstermem lazım size. Kars Kalesi Vezir Tirus Akay tarafından inşa edilmiş ve bin üç yüzlü yıllarda Timur İmparatorluğu hükümdarı Emir Timur tarafından yerle bir edilmiş. Daha sonra bin beş yüz yetmiş dokuz yılında üçüncü Murat tarafından tekrar inşa ettirilme emri verilmiş olan bir tarihi yapı Kars Kalesi arkadaşlar. Işıkla birlikte harika bir atmosfer oldu gerçekten. Müthiş bir yer. Evet arkadaşlar, Kars Kalesi'nde şehre baktığında ilk göze çarpan yapılardan biri olan Taş Köprü, Kars Çayı üzerinde geçiş sağlıyor. Kale içi Mahallesi ile Sukapı Mahallesi'nin birleştirilmiş köprü bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Osmanlı Padişahı üçüncü Murat döneminde yapılmış. Çok eski bir, e, tarihi bir eser arkadaşlar. Kars Çayı üzerinde şehrin atmosferi hissetmek için Taş Köprü en iyi duraklardan biri arkadaşlar. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Şu anda Ani Harabesi'ndeyiz. Burası açık hava müzesi gibi. Gerçekten çok etkileyici, çok güzel yapıtlar var. Çok eski yapıtlar var. Mükemmel yani. Ve e, hepsini tek tek gezmek, görmek istiyoruz. Sen ne dersin bu konu hakkında?
Kesinlikle görmeliyiz çünkü hepsi ayrı ayrı bir şeyi temsil ediyor. Bakmak lazım yani.
Mutlaka gelmenizi, görmenizi öneriyorum. Gerçekten mükemmel bir yapıtlar var. Çok eski tarihi yapıtlar. Evet, bir yanda Ermenistan bayrağı, bir yanda bizim bayrağımız ve tam da şu anda ortadayız. Evet, meşhur şu anda çarşının oradayız. on bir ile on üç yüzyıllar arasında yapılmış çarşı, Aslanlı Kapı ile Aşot surları arasında uzanan ana caddenin iki yanında birbirine bitişik olarak inşa edilmiş farklı boyutta ve planlı mekanlardan meydana gelmiştir diyor. Çok ilginç burası. Buralar hep eskiden e, buralarda bir şeyler satılıyormuş. Eski çarşıymış. Gerçekten ilginç mimarisi bulunuyor. Ben de soğuktan konuşamıyorum ya. O kadar çok soğuk ki. Burnum akıyor sürekli ya. <laughs> Evet, yerler buzlu bu arada. Kayma olasılığımız var.
Yani Manuçehir, Ebru Manuçehir Külliyesi.
Evet arkadaşlar, Ani Harabelerine geldiğinizde mutlaka bu ufaklıklardan bir şeyler alın. Ne satıyorsunuz siz şimdi?
Onun çilekleri var.
Ben çilek satıyorum abi.
Öyle mi?
Onun patikleri var. Patikleri çok güzel. Ben aldım.
Da var.
Sen ne satıyorsun?
İp var, patik
O lif satıyor. Bak
Lip
var.
patik de satıyor.
satıyorsun.
Aşörtü de var güzel.
Çok güzel. Ticaret yapıyorsunuz ha?
Evet abi, lif şey.
Kendiniz örüyorsunuz. Anneniz falan mı örüyor? Nasıl oluyor?
Bunlar güzel diyoruz bazen, bunlar da annelerimiz diyor.
Öyle mi?
Peki.
Şuralarını yapıyoruz.
Aldım ya.
<laughs> Çok güzel ama ya. Baksana çilekleri göster bakayım. Çilekler çok güzel ya.
Bak çiçekler de çok güzel, ışıltılı ışıltılı.
Evet.
Büyükler de.
Evet. Kars Ani Harabesi'ne geldiğinizde mutlaka bu ufaklıklardan bir şeyler alın. Gerçekten kendi emekleriyle bir şeyler sağlıyorlar. Kendi emekleriyle para kazanıyorlar. Mutlaka bir şeyler alın yani. Evet arkadaşlar, şimdi Kars Kalesi'ne çıkıyoruz. Ani Harabesi'nden geldik. Ani Harabesi'ndeydik. Ani'deydik ve yine Kars merkeze döndük. İşte şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü Kars maceramız sona erdi. Sizler için Kars Ani Harabelerini gezdik. Kars'taki güzel yerleri göstermeye çalıştım size. Bir dahaki maceramızda, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.